Geliyor arkadaşım. Tamam Şimdi polislere bilgi yaptık. Geçen gittik. E, bir evrak şeyi vardı arabanın. Arabası. Gönderdim gel git gel. Gel gel gel. Çok benim bir tarafı ya. U K M'de geçen bir arkadaşı var, ona yapacak, tamam mı? Öbürler de şey diyor, lan diyor bana şaka yapıyor, paletçi beni mi diyor. Yok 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 diyor. Kendi diyor benim arkadaşlar yok yok yok. İlk önce bana yaptı işte. Böyle bir sinirler beni rahatlıyor gerçekten yani. O ayak ucunu hissediyorsun hayvanı uyuşuyor yani ayağını.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Nasılsınız?
İyidir abi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Şimdi biraz bekliyoruz. Hani e, sayımız artsın. Ondan sonra e, biz size sorular soracağız. Siz de cevap vereceksiniz.
Tamam,
E, bakalım nedir, ne değildir.
İnşallah çözeriz abi.
Yok, söylersiniz, söylersiniz. E, yani sağ olun. Siz önceki gezimizde de bize çok yardımcı olmuştunuz. Hani son dakikaya kadar e, anca yetişmiştik Göbeklitepe'ye.
Evet.
Siz şimdi orada çalışıyor musunuz oradaki şeyde, e, kafede?
Ben daha önce çalışıyordum abi. E, kafede, müzede. E, herhangi bir sebep göstermeden işte
Hı hı. Hı hı.
kendimize ayrıldık. O işte yapıyoruz.
Anladım. Anladım. Yani şimdi aralarda ses telefonda gidiyor ama siz şimdi tarlanın orada olduğunuz için internet biraz iyi değil galiba.
Olabilir. Şimdi zaten e, normalde abi e, bir yere de gidiyoruz. Zaten araba sabah sonra
Evet, şu anda
kontrollü bölge bölgeye çevrilmiş kalmıyor.
evet, şu, evet yani şu an sizin sesiniz aralarda gidip gidip geliyor.
Seste bir sıkıntı.
İn, İnternetin daha iyi çek, e, çeken bir yer var mı acaba orada internetin çektiği bir yer?
Vallahi biraz daha aşağı ineyim isterseniz.
Yani iyi olur, biraz da aşağı inin.
Evet.
Yani interneti şu anda iyi gibi. Şu anda bu e, az önce mesela çok konuşurken ses gitti birden.
Evet abi, şimdi arabayı aşağıya çekiyoruz.
Hı hı. Benim de arka plandan çok ses geliyor, öyle mi?
Ola biraz yankı yapıyor abi.
Ben şu o zaman şeyi çekeyim bir dakika. Şöyle yapayım. Nasıl? Şu an nasıl benim arkadaşlar?
Arka planda ses var. O zaman ben de buradan çıkayım bir dakika. Ben de daha iyi bir yere geçeyim. Şimdi ben evde olmadığım için, otelde kaldığım için.
Ben de araba kullanıyorum şu anda. Tenha bir yere
Tamam, sen de daha daha güzel bir yere çek o zaman. Ben de dışarı çıkayım. Daha sakin bir yere.
sağa çektim arabayı.
Tamam.
Şu anda arabayı stop edelim. Ses şu anda iyi geliyor mu?
Şöyle yani konuş bakalım.
Ses şu anda iyi geliyor mu?
Daha iyi geliyor gibi. Ben de dışarı çıktım şu anda.
Aha. <laughs> Evet, evet. Hava zaten burada biraz soğuk.
Ha.
Jandarmanın da işi çok zor. Bilmiyoruz nasıl yapacaklar. Dün geceden beri bekliyorlar.
Şimdi hocam o zaman şurada başlayalım. Burada iyi herhalde.
Evet.
Şimdi e, nasıl oldu anlatır mısın?
Abi şimdi bizim de haberimiz yoktu. Telefonlar üzerine e, haberciler aradı. İşte gazeteciler arkadaşlar aradı.
Hı hı.
Dün olay olmuş. Bizim de haberimiz yoktu. Köyden bir çıktım. Tam bu Göbeklitepe'nin bir kilometre aşağısında
Hı hı.
bir metal dikmişler. üç metre boyunda e, bir metre, evet üç metre boyunda üçe, üçgen şeklinde bir metal dikmişler.
üç metre. Hı hı.
Üzerinde sadece Göktürk alfabesiyle e, ayı görmek istiyorsanız gökyüzüne bakın yazılmış. Onu e, yağlı boya bir çizimle yazmışlar orayı.
Hı hı.
Ama ne geldiğini, niçin böyle bir şey yaptığını kimse bilmiyor.
Hı hı.
Dünden beri jandarma bekliyor. Gereken yetkili arkadaşlar geldi. Bir açıklama yapamadılar. Kimin ne amacıyla buraya diktiğini de bilmiyor.
Hı hı.
Sadece gece saat bir, on iki ile bir arasında iki üç tane araba gelip oraya dikip gitmişler.
Ha, arabalar gelmiş dikmişler yani anladım. Yani birileri dikmiş.
Evet, köyün tenha bir yerinde kimsenin görmeyeceği bir e, zamanda gelip dikmişler ve gitmişler.
Hı hı. Anladım. Ee, peki o metali sen gördün mü?
Metalı gördüm. Normal bir metal üstünde e, bu e, paslanmaz bir boya yapmışlar.
Hı hı.
üç boyunda kırk beş metre çapında üstüne böyle tam güney tarafına bakacak şekilde dikmişler.
Hı hı. Peki ee, yani bunun işte reklam için olduğu falan söyleniyor. Sizin oralarda öyle bir konuşma var mı?
Ya öyle bir şey daha önce hiç duymadık. Tabii Netflix'le ilgilisi çok diyorlar. Böyle bizim bir bağlantımız yok zaten.
Hı hı.
Daha önce de zaten Netflix burada Göbeklitepe o Atiye dizisini çekti. Yani öyle olsaydı bilgimiz olurdu.
Hı hı.
Ne bileyim hangi bir gelişme olsaydı paylaşırlardı. Yetkililer olsun, jandarma güvenlik arkadaşlar olsun bir açıklama yapardı.
Hı hı.
Fakat şimdi öyle bir açıklama da yapılmıyor. Kim ne amaçla buraya diktiğini bilmiyor. Sadece koruyorlar. Dokuyamıyorsun. Yıkılabilir. Tehlikesi var mı yok mu onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Sadece işte üzerindeki yazıya bakıp ayı görmek istiyorsanız gökyüzüne bakın. Öyle bir mesaj vermişler. Bunun bir anlamı var mı onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
O şekilde var abi.
Yani e, metali dikenler görülmüş mü diye soruyorlar. Yani birileri kim görmüş onun gece saat üçte diktiğini?
Gece saat birde bizim eniştemiz, kız kardeşimin evi yaklaşık yüz elli metre aşağısındadır.
Hı hı.
Onlar görmüşler, gereken e, güvenlik arkadaşlara, köy kuruculara haber vermişler ve geldiklerinde bu olayla karşılamışlar. Diğerleri de kaçıp gitmişler.
Ha, yani bir grup insan yapmış. Yani orası net.
Aynen, tabii tabii. Herhangi bir herhangi bir e, dışarıdan şey değil.
Ha?
Bunlar insan e, bir grup gelmişler, burayı dikip gitmişler.
Hı. Ha, yani orada gizemli bir şey yok. Sadece bir grup bir reklam amacıyla o zaman hani e,
Bırakmaya uyuyoruz ama amaçları ne onu bilmiyoruz. Yani güvenlik açısından bir sıkıntı var mı yok mu onu da bilmiyoruz.
hı hı.
Yani içinde <laughs> canlı bomba da çıkabilir diyorlar. Yani canlı bombayı oraya koysalar dağın başına kime ne faydası var? Onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani koruyoruz ama ne amacla dikildiğini bilmiyoruz daha.
Anladım. Yani netice itibariyle iki üç tane insan saat on iki ile bir arasında geliyor oraya dikiyor, sonra da kaçıp gidiyorlar. Hani bunun ne amaçla dikildiği bilinmese de ama sonuçta hani dizi için olabilir, işte e, siyaset için olabilir, başka bir şey için olabilir, sansasyon yaratmak olabilir.
Evet. Aynen. Boğaziçi Üniversitesi belki onlar dikmiş olabilirler. Yere bakmayın.
Ha, evet öyle öyle değil mi?
Olabilir belki, bilmiyoruz. Zaten
Peki yani o zaman burada hemfikiriz. Demek ki bu reklam için yapılmış.
evet.
Peki sana, hazır sana bağlanmışken bir şunu soralım. Göbeklitepe'de kazılar başladı mı?
Abi şimdi geçen e, sonbaharda kazıyla e, ilgili sadece yüzey temizlik çalışmasını yaptı. Kazı zaten beş yıldır yok.
Hı hı.
Çalışma yok.
Hı hı.
Koruması nedeniyle. E, İnşallah ilkbaharda bir sıkıntı çıkmazsa tekrar kazı çalışmasına başlayacağız.
Hı hı. Peki Göbeklitepe'ye hani gelenler e, seninle sen nasıl iletişim kurabilirler? Senin internet adresinden mi iletişim kurabilirler? Sen orada oluyor musun mesela? Yardımcı olur musun?
Ya ben bizim köyümüz hemen iki kilometre, bir buçuk kilometre aşağısındadır. Ben de zaman genellikle orada oluyorum.
Hı hı.
Yani telefonla iletişim Instagram adresinde ulaştığı, ulaştığı zaman ben direkt ben on beş dakika içerisinde orada oluyorum.
Hı hı. Tamam. Şu gördüğümüz internet şey, e, Instagram adresinden sana da ulaşabilirler rahatlıkla. Arazi size ait değil mi şu anda? Yani e, orası.
Arazi aitti ama şu anda hepimize ait oldu.
Hı hı.
UNESCO koruma, daha doğrusu dünya koruma listesine girince hepimizin oldu. Artık bizim diye
Hı hı. Evet. E, Tarık kardeşim çok çok teşekkür ederim. Şimdi şurada birkaç soru alayım ben arkadaşlardan. E, oradan sana ulaşmak isteyenler muhakkak ulaşacaklardır. Sana cevap verirsin. Sen şu anda o e, şeyin monolite yakın bir yerdesin değil mi? Normalde içeri giremiyorsun.
yok, giremiyoruz maalesef. Yani zaten koruma almışlar. Sadece jandarma bekliyor.
Hı hı. Tamam.
Karanlık Tehlikeli de olabilir.
Ya ama neticede şuna karar kıldık. Birkaç tane insan saat on iki ile bir arası geldi, dikti oraya. Bunu reklam amaçlı ya da sansasyon amaçlı yaptılar ama ne, ne amaçla yaptığını daha bulamadık.
Evet. Aynen. Sadece şu işaret yani ayı görmek istiyorsanız gökyüzüne bakın.
Ee,
Onun anlamı nedir? Biz onu bilmiyoruz yani. Sizin var mı?
yani siyaset de olabilir. Son günlerin hani gündemdeki olayı da olabilir. Boğaziçi Üniversitesi de olabilir diyorsun. Her türlü. Ama bir amaçla yapıldığı kesin yani. İnsanlar tarafından bir amaçla yapıldığı kesin.
Evet. Aynen abi.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. En kısa zamanda yine şu ara e, Göbeklitepe'yi kapatmışlar. Gezi yapacak e, işte Mart ayında. Göbeklitepe kapalı diye yapamıyoruz ama ilk e, fırsatta oraya geleceğiz.
İnşallah abi. Göbeklitepe Mart kapalı mı dediniz?
Gene görüşürüz.
Ses kesildi de.
Evet evet Göbeklitepe şu an bir kapalı dediler bize. O yüzden gezi yapamıyoruz. Biz yirmi bir Mart'a gezi koymuştuk. Ama Göbeklitepe kapalı dediler.
Yok şu anda açık yani ama bilmiyorum bakanlık tarafından o tarihlerde kapanır mı kapanmaz mı? Öyle bir bilgi elimize ulaşmadı ama şu anda
Şu an açık mı yani? Ziyaretçiler gelebiliyor mu şu anda?
tabii tabii içeri giriyor yani ziyaretçi açık sadece hafta sonları sokağa çıkma olayı olduğu için
Ha, biz hafta sonu geleceğimiz için işte hafta sonu kapalı. Değil mi?
ha, o zaman evet. Ama Mart sürer mi onu da bilmiyoruz tabii.
Tamam. Tamam. Yani biz geleceğiz oraya. Geldiğimizde o zaman seninle görüşürüz. Bu beni canlı yayınımı izleyen arkadaşlar da Göbeklitepe Official adresinden sana ulaşabilirler. Göbeklitepe arazisinin sahibinin oğlusun. Hani Mehmet Tarık Yıldız.
Evet.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum kardeşim. Kendine çok çok iyi bak. Sağ olasın. Yani son olarak şunu bir daha söyleyelim bağlananlar için. on iki ile bir arası gece birkaç insan gelip oraya dikmişler. Ne amaçla yapıldığı belli değil.
Evet.
Sansasyonel bir şey olabilir, reklam olabilir. Değil mi? Öyle kapatalım.
Her şey olabilir. Boş bir kasa da çıkabilir.
<laughs>
<laughs> Neticede sonunda öğreneceğiz. İnşallah en kısa zamanda öğreniriz.
Evet, çok güzel bir yüreksiniz diye Özden Hanım'dan mesaj geldi size. Gerçekten yüzünüzden de gerçekten çok güzel bir enerji akıyor. Ee, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.